Selim. Efendim kuzum. Almila? N- ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Ne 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 ne? Aa, hadi size bak sen. Tamam. Tamam. Şimdi derin bir nefes alıyorsun. Heh. Al derin derin. Heh. Çok yavaşça. Nefes al. Almila'cığım tane tane konuş. Anlamıyorum. Space tuşun açık mı kaldı senin ya? Hadi tane tane anlat bakalım.
Ne anlatayım Şebnem, ne anlatayım? Yüzüme baktı. Tamam hepsi başta bir oyundu. Önemsemedim ama şimdi seni seviyorum dedi. Oyundu dedi Şebnem. Sonra yüzüme baktı böyle. Sanki onun boynuna atlayacakmışım gibi. Sanki kalbimi hiç kırmamış gibi. Seni seviyorum, beraber yaşayalım dedi bir de utanmadan.
Almila?
Of. Ben hiç iyi değilim Şebnem, hiç iyi değilim.
Almila'cığım. Almila orada mısın ya? Korkutma beni.
Ya buradayım Şebnem.
Hah. İyi iyi de neredesin? Tarif et bana.
Ee, işte burada bir tane ağaç var.
Ağaç mı? Ay gerçekten şahane bir tarif ya. Allah Allah saçmaladın iyice. Bir doğru düzgün tarif etsene ya. Ya hadi ya da boş ver. Sen bir taksiye atla gel hadi.
Gelemem.
Ay ne demek gelemem ya? Allah Allah nereye gideceksin? Hadi eve gel.
Ben oraya gelemem Şebnem.
Ne demek buraya gelemem? Almila'cığım. Canım, canımın en bir içi. Hadi tatlım bak. Hadi buraya gel. Bak burası senin evin. Hadi.
Benim evim, benim evim İzmir Şebnem. Ben İzmir'e gidiyorum. Hemen şu anda İzmir'e gidiyorum.
Ay.
Şebnem çık git odamdan ya, git uyu.
Ama kod kırmızı teyze hoş.
Yine ne var?
Almila zor durumda.
E bu sürpriz bir şey değil ki. Rutin artık. Ya dönüşümlü olarak ya da toplu halde zor durumdasınız zaten. Kaçak gelinler.
Ya kız çok ağlıyor. Sakinleştiremedim. Hem gecenin bu saatinde tek başına sokakta.
E ne işi var sokakta? Atlasın bir taksiye gelsin eve.
Gelmem diyor. Her şey bitti diyor. Ben İzmir'e döneceğim diyor. Ya ne olur bak kapında Sebastian olayım ya.
Şebnem ben ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun?
Ya gidelim arabaya binelim Almila'yı alalım ne olur.
Yok artık.
Ya bak ama bak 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 önünde diz çöküyorum ne olur.
Yok canım daha neler. Ya niye bakıyorsun öyle? Ya öyle bakıp durma. Hayatta olmaz.